Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere online olarak dergi hazırlayabileceğiniz bir web site buldum. Daha doğrusu rast geldim ve biraz inceledim. Sizlere de faydası olacağını düşündüm ve paylaşmaya karar verdim. Arkadaşlar, eğer hazırsanız video geçeceğim. Uygulamamızın adı Madmagz uygulaması. Siz Google'a direkt sol üstte görmüş olduğunuz Madmagz kelimesini yazın ve bu web siteye giriş yapın. Web site İngilizce, ancak ben sizlere yardımcı olacağım. Bu konuda endişeniz olmasın. Öncelikle sağ üst taraftan Create Account diyerek bir üyelik hesabı oluşturalım. Burada her zaman yaptığımız gibi Google ile giriş yapıyorum. Üyelik girişi yaptığım anda bana bir soru geliyor. Tema seç diyor. Arkadaşlar, bu tema seçme alanında ücretli temalar da var, ücretsiz temalar da var. Şimdi ben size ücretli özelliklerinden bahsedeceğim. Hemen şu sağ üstte 6 tür ücret opsiyonu sunuyor site bize. Bizim kullanacağımız ücretsiz format. Burada yine paralı kısımlar var. Ancak bize ücretsiz kısım yeter. Benim bu video sonunda size tavsiye edeceğim başka bir uygulama da olacak. Buna nazaran o uygulama daha güzel sizin için. Çünkü daha fazla özellik var. Hemen Madmagz uygulamasına devam edelim. Burada ücretsiz olan şu en başta bakın modern yazan bu şablona tıklayın. Şuradaki choose yazısına, yani seçin diyor. Buna tıkladığımız anda hazır bir tema üzerinden bir dergi oluşturacağız. İsterseniz bu gazete bile olabilir, size kalmış. Hemen bizden title yazmamızı istiyor. Title arkadaşlar başlık demek. Hemen bir başlık girelim. Ben gazetemin, dergimin adına Öğretmen Çocuk yazıyorum. Hemen altında issue yazan yere de dergimizin sayısını yazacağız. Örnek olarak yayın sayısından bahsediyor. Ben 1 numaralı dergi diyorum. Ve burada da derginizin konusundan bahsediyor. Bizim her zaman olduğu gibi eğitimle ilgili ve continue diyerek devam ediyoruz. Madmagz'in bir özelliği var arkadaşlar. En çok aranan özelliklerden biri, özellikle projelerimiz için işbirlikçi bir dergi oluşturuyor ve buna izin veriyor. Burada ben ortaklarımı davet edeceğim. Onların da benim dergimin üzerinde ekleme çıkarma yapmasını isteyeceğim. Çünkü benim amacım bir ortak üründen ziyade işbirlikçi ürün çıkarmak. Ancak ben bunu daha sonra yapacağım. O yüzden later diyorum. Şimdi dergimin ana sayfasına giriş yaptım. Bizim dergimiz burada. Üstüne tıklayıp buradan düzenleme yapacağız. Sağ altta bulunan Validate kısmından. Bakınız. Şimdi burada diyor ki, bir uyarı veriyor hatta bize. Hiç endişelenmeyin diyor. Tüm yaptığınız değişiklikler anlık olarak kaydedilecek.
Düzenleme arayüzü burası çok basit. Bakın hemen fare ile ben yazıları değiştireceğim yerlere tıklıyorum. Tıkladığım anda bakın üst tarafta düzenleme opsiyonları çıkıyor. Benim dergimin adı ne olsun? Yine her zamanki gibi Öğretmen Çocuk yapıyorum ben dergimin ismini. Tabi bunları biraz küçülteceğiz yoksa sığmıyor. Şöyle bakın anlık olarak da boyutunu seçebiliyorsunuz. Dergimin seçtim ben başlığını. Burada yine isterseniz bu yazıları değiştirin. Ben zaman kaybetmek istemiyorum. Sizin zamanınız şu an önemli. Bunları değerlendirelim. Şuradaki bakın resmi de değiştirebiliriz isterseniz. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar sayfalarda değişiklik yapmak. Şimdi buradaki bakın fotoğrafı değiştirmek için üstüne tıklayın böyle. Cihazınızdan yani bilgisayarınızdan veya telefonlarınızdan fotoğraf yükleyebiliyorsunuz. Ben deneme amaçlı bir tane yükleyeceğim şimdi. Buradan Choose'a bastım. Ne olsun? Mesela bakınız şu kalem olsun benim YouTube kanalımın profil resmi. Ben şimdi bunu yükledim. Yükledikten sonra sağ alttan Validate diyorum. Bakalım ekranıma yansıyacak mı? Şu an yükleniyor arkadaşlar. Evet, yüklendi. Benden fotoğrafı kırpmamı istiyor. Buradan ayarlamalarınızı yaparsınız kendinize uygun olarak. Şöyle küçültelim birazcık. Tamam. Fotoğraf ayarlamam tamam. Buradan Validate diyerek fotoğrafımı arkadaşlar dergime ekledim. Bakınız az önce var olan dergi fotoğrafım benim istediğim renkle değişti. Tabi sizler buradan ayarlamalar yapacaksınız ki görünüm olarak daha güzel olsun. Tabi üstüne basarak buradan yazıyı rengini falan değiştirin. Daha net belli olsun diye. Yine buradaki fontlardan birini seçerek daha da görünün, daha estetik hale getirebilirsiniz. Geri ayarlamaları dediğim gibi yapmıyorum zaman kazanmak için. Şimdi arkadaşlar bu bizim dergimizin kapağı. Biz nasıl sayfa ekleyeceğiz? Şimdi buna bakalım. Şurada siyah ekrana tıklıyorum, boş bir ekrana. Buradan bakın şu üstteki kısma tıklıyorsunuz. Şurada da kare şeklindeki. Buna bastığınız anda sayfa ekleme şablonu çıkacak. Bakın burayı daha sonra göstereceğim. Buradan takım halinde yapacağız. Şimdi şuradaki artı kısmına basın ve buradaki sayfalardan bir ekleme yapın. Nasıl yani? Şimdi buna basarsanız yine bir kapak sayfası eklersiniz. Biz bunu yaptık zaten, gerek yok. Burası cover yani kapak kısmı. Burada summary var yani özet kısmı. Bu sayfaya eklerseniz derginize bir içerik sayfası eklemiş olursunuz ki bu çok güzel bir özellik. Üstüne tıklıyorum. Validate diyerek benim dergime ikinci sayfa olarak içerikler sayfası ekleyeceğim. Bakın kapağım burada zaten. İçerikler kısmını düzenliyorum. Şuradan sizler ayarlarsınız. Bunlara da sizler kendi yazılarınızı, projenize uygun çalışmalarınızı yapın. Ben şuradan deneme yapacağım bir şey için. Nasıl yani? Web2 araçları yazıyorum.
Yeni videom diyorum. Çünkü az sonra buraya arkadaşlar bir bağlantı eklemeye deneyeceğim. Bunu göstereceğim size. Şimdi yine bu kareye basıyorum. Sayfa ekleyeceğim ben yine. Bakın burada editor kısmı var. Burada yazardan bahsediyor. Yazarın istediğiniz özelliklerini buraya ekleyebilirsiniz çalışmalarınızda. Article kısmında bir sürü sayfa şablonu var. Buradan istediğinizi ekleyin ve fotoğraf çalışmaları yükleyin buradan. Üzerine bağlantı falan ekleyin. Bundan sonra göstereceğim. Şimdi şöyle yapalım hatta. Buradan şunu ben ekleyeyim. Sayfa 3. sayfa. Şu resmi falan değiştirmek istiyorum. Hemen cihazımdan bir tane fotoğraf seçiyorum arkadaşlar. Validate diyorum. Bunları hızlı bir şekilde yapıyorum sizlere görün diye. Şöyle sayfama ekledim bunu. Yine validate diyerek sayfama bu şablonu ekledim. Siz daha kaliteli içerikler eklersiniz. Şimdi ben bu sayfaya bağlantı eklemek istiyorum. Ne yapacağım? Bakın şöyle. Hatta şöyle yapayım, olmadı. Şu üstteki bağlantı anahtarına tıklayın. Tıkladığınızda mesela şöyle şuraya bir tane kare çizin. Ve buraya bakın isterseniz ses, isterseniz animasyon, görsel, video, belge ekleyebiliyorsunuz. Ben şimdi benim YouTube kanalımdan bir tane bağlantı ekleyeceğim. Ne ekleyelim mesela? Son videolarımdan biri olsun. Online gazete yapımı ile ilgili bir bağlantı ekleyeceğim. Hemen şuraya yapıştırıyorum bunu. Yapıştırdım. Validate diyorum. Artık buraya bastıklarında benim videom açılacak. Şu an finish dedim. Bunu artık kaydettim. Bakalım olacak mı göreceğiz az sonra. Şimdi bu ayarlamalar tamam. Yine şu sayfalar kısmından yine sayfaları göstermek istiyorum. Bakın burada daha güzel şablonlar da var. Hepsini kullanın arkadaşlar. Hepsine göz atın. Ben çok zamanınızı almak istemiyorum. Sadece uygulamayı tanıtacağım. Portfolyo kısmından da burada sayfalar var. Bunları kullanın. Full sayfa görünümlü çalışmalar da var. Bunları da kullanın arkadaşlar. Bunlar tamamsa eğer, şimdi bizim sayfamızı biz geri alalım. Bu çalışmayı tamamlayalım. Ama öncesinde aklıma geldi. Projeye nasıl işbirlikçi yapacağız? Hemen şu üstteki bakın bir sürü insan var, gördünüz mü? Buna tıklayın. Bakın burada hatta tanıtım yapıyor size. Bunları geçersiniz. Şimdi let's begin diyerek çalışmamıza arkadaş ekleyeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Arkadaşlar burada size link veriyor. Bu linki kopyalayın. Kopyaladıktan sonra şu an kopyaladım. Yan sekmede açayım. Ben bu linki bir arkadaşıma verdiğimi düşünüyorum. Bakınız buraya benim arkadaşım eklenecek. İsim ekleyeceğim buraya öncelikle. Öğretmen 1. Collaborate butonuna bastığım anda siteye beni yönlendirecek ve bu dergiyi artık düzenleyebileceğim. Bakın.
Let's begin diyorum. Hiçbir şey yapmadım. Üyelik girişi yapmadım. Direkt işbirlikçi çalışma yapmak için eriştim. Bundan sonra düzenlersiniz arkadaşlar. Bunlar sizde artık. Ben şu an bunu kapatıyorum. Göstermiş olduğum gibi buradaki linki kopyalayın ve ekibinize yollayın. Onlar giriş yaparak çalışmalarınızı düzenlesinler. Onlar da eklesinler. Şimdi bu kısım hallolduysa eğer son kısım yani paylaşma kısmına geleceğiz. Evet, yaptığımız çalışmayı şimdi bir ön izleme yapalım biz yine de. Sağ üstteki göze basıyorsunuz ve derginizin hazır hali bakınız. Hatta bakın ben buraya ne yapmıştım az önce? Link eklemiştim. Bastığım anda bakın YouTube videom var. Bunu siz ne yapacaksınız az önce? Büyük yapacaksınız ki buradaki video gözüksün. Şöyle bastığımda oynuyordur. Bakın üstüne bastım. Beni şu an ne yaptı? Direkt benim videoma attı. Sizler de bu tarz çalışmalar yapın. Bu arada açılmışken bu videoyu da tavsiye ediyorum. Smore ile online gazete yapımı. Bakın videom açıldı. Ben ne yapıyorum şimdi yine? Benim dergime geri geliyorum. Hiçbir hata yok. Sıkıntı yok. Bakın büyük ekranda gösterdik. Şimdi geri gelelim buradan. Evet, geri geldik. Şimdi bunu paylaşacağız. Nasıl paylaşacağız? Bakın burada PDF de var. Bunu PDF olarak da indirebiliyorsunuz. Ancak bir dergi reklamı var. Yani Madmagz'in kendi uygulaması. O da ücretli olduğu için muhtemelen. İndirdi. Bakalım nasıl görünecek. Bakın böyle görünüyor. Çok hoş görünmüyor. O yüzden biz zaten bunu online kullanacağız. Çok da gerek duymuyoruz aslında. Bu arada bir uyarıda bulunayım. En az 4 sayfa olsun arkadaşlar. Uyarı veriyor. Şimdi şöyle yapalım. Bir sayfa daha ekleyelim biz. Hemen sayfa ekleme ayarlarından biliyorsunuz ne yapacağınızı zaten hızlı bir şekilde. Bakın gördüğünüz gibi şu an sıkıntı yok. Publish'e basıyoruz paylaşmak için. Paylaşma kısmına geldik. Publish diyorsunuz. Şimdi başlığımızı girdik zaten. Sayımızı da girdik. Buradan Publish'e devam ediyoruz. Bakalım ne gelecek karşımıza. Evet arkadaşlar, dergimiz hazır. Buradaki tanım kısmı da var. Tanım da ekleyin buna bu arada isterseniz daha güzel görünür. Buradan Share My Magazine diyerek ya da şuradaki linki kopyalasanız da direkt bakın bastığım anda dergime gidiyor zaten. Share My Magazine derseniz direkt kullanacaksınız. Benim çok hoşuma gitti. Bu kadar da beklemiyordum açıkçası. Gayet güzel bir uygulamaymış Madmagz. Artık projelerde bol bol kullanacağız. Umarım faydası olmuştur sizlere de. Lütfen bu videoyu beğenin. Diğer videolar için de kanalıma abone olun. Görüşürüz.